2050 yılında SARIOSMANOĞLU gençleri acaba hangi halde, ne durumda, nerede diye şöyle bir inceleyelim isterseniz. Öncelikle Çavuş'tan aldığı mirası yükseklere taşıyan Davut Sarı 2050 yılında Cumhurbaşkanı kararnamesiyle Aselsan'ın başına getirildi. Eyüp Sarı 55 yaşında 7. üniversitesini bitirip 8. üniversite için çalışmalara başladı. Kardeşi Osman Sarı inşaat mühendisliğini bitirdiği halde 28 senedir işsiz. Bugünlerde gazetelerden iş ilanlarına bakıyor. 30 Ağustos 2050'de toplanan Milli Güvenlik Kurulu'nun aldığı kararla Ümit Sarı Jandarma Genel Komutanlığı'na atandı. Sarıyer Börekçisi Yönetim Kurulu Başkanı Avni Sarı 123. şubeyi Vesti'de açtı. Avni Sarı şubelerle birlikte aynı zamanda cüssesini de büyütüyor. Hayırsız evlat Okan Sarı babasının emekli paralarını tatillerde yiyor. Fenerbahçe Spor Kulübü'ne 2045 yılında transfer olan İsmail Sarı 5 senedir yedek kulübesinde bekliyor. Mobilyacı Metin Usta 60 yaşında 10. çocuğunu kucağına aldı. Çocuklara bakma konusunda amcaları Hüseyin Sarı da yardımcı oluyor. 2050'de Sidere'de çay toplayacak adam kalmadığından bütün çay ihaleleri Nuri Kemal'e kaldı. Mısır unundan yaptığı pidelerle adını dünyaya duyuran Fatih Sarı uyurken yatağından düşüp kollarını kırdı. Bu aralar pide yapımından uzaklaşarak evinde dinlenmeye çekildi. 2050 yılında boyun uzaması devam eden Muhammed Sarı elektrik direklerine merdivene ihtiyaç duymadan uzandığından elektrik kurumlarının aranan adamı oldu. Babasının üstün çabaları sonucunda Cavit 27 yaşında emekli oldu. Dünyanın en genç emeklisi olarak Guinness Rekorlar kitabına giren Cavit şu aralar kahvede emekli hayatı yaşıyor. Tersten tıraşlarıyla ünlenen Muhammed Sarı yaşı nedeniyle gözlerinin az görmesi sonucunda yanlışlıkla bir çocuğun kulağını kesti.
Su kaçağından dünyaya ün salan tesisatçı Ali Sarı küresel ısınmaya neden olan su kaçağını buldu. 50 yaşına girmesine rağmen Erzurum İnşaat Fakültesini bitiremeyen Arif Sarı halen daha baba parası yiyor. İnşallah bu sene mezun olacak. 2050 yılında halen daha kendine uygun kısmet bulamayan Tolga Sarı soluğu Esra Erol'da aldı. Bursa'dan elektrikli Togg otomobili satın alan Ramazan ve Metin Sarı dönüş yolunda şarjın bitmesi sonucunda elektrik getirmek için bidonlarla yola koyuldular. Kepçe operatörü Muhittin Sarı bahçe kazdığı sırada bulduğu bir küp altınla kayıplara karıştı. En son Miami'de tatil yaparken görüntülendi. Kellik sendromu sonrasında Ramazan Sarı kelliğe bulduğu ilacı sır gibi saklarken ilacı kendi kafasında denedi. Dozunu fazla kaçıran Ramazan Sarı bu hale geldi. Tayyip Erdoğan'ın özel berberi olarak atanan Ali ve Kadir kardeşler reisin bıyıklarını yanlışlıkla kesince soluğu Silivri cezaevinde aldı. 2050 yılında Türkiye'nin uzay yolculuğunun başlamasının ardından uzaya demir korkuluk projesini Ramazan Sarı aldı. 2050 yılında Diyanet İşleri Başkanlığı'na getirilen Zeki Sarı, içinde bulunduğumuz ekonomik koşulları göz önünde bulundurarak horozun kurban edilebileceği fetvasını verdi. Yıllardır programlarda sunuculuk yapan Ahmet Ali Sarı, Survivor için sunuculuk teklifi aldı. 35. SARIOSMANOĞLU Bayramlaşma Şenliği'ni düzenleyen Selim Sarı, yaşam boyu onur ödülüne layık görüldü. Ödülü Ahmet Ali Sarı'nın elinden aldı. 2050 yılında 125 yaşına gelen Hasan Dayı halen daha kendimi 18 yaşında hissediyorum dedi. Tıp dünyasının dikkatlerini üzerine çekmeye başardı. Son olarak Zidere gündemi dışında Recep Tayyip Erdoğan'ın torunu Ömer Tayyip Erdoğan'ın karşısında 48. seçimini kaybeden Kılıçdaroğlu yine kaybetmesinin ardından daha fazla yenilgiye tahammül edemeyip iki koyun alarak köyüne giderken koyunları da kaybetti. Teşekkür ediyorum.